Aras, Timur'un kim olduğunu biliyor musun?
Hı hı.
Timur senin arkadaşın mı?
Hı hı.
Yakın mısınız Timur'la? Onu en son ne zaman gördün?
İki gün önce.
Aras, nerede buluştunuz?
İki gün önce bizim evin yakınındaki o harabede.
Neden orada buluştunuz?
Biz hep orada buluşuruz. Konuşuruz, dertleşiriz. Beni bir tek o anlıyor. Hı hı.
Timur'la ne konuştunuz?
Plan, plan.
Ne planı?
Hı hı. Hı hı.
Sesime odaklan.
Hı hı.
Sesime odaklan.
Hı hı.
Aras, bana güvenebilirsin.
Hı.
Aras, ne planı?
Yiğit Hoca'nın ki- kitabını satması için kendini tutuklatması. Ama bu çok tehlikeli bir plan.
Peki Timur'un bu plandan haberi var mıydı?
Yiğit Hoca bana söyleme dedi. Ama o hep benim bir şeyler sakladığımı anlıyor. Timur!